Ben bir, ben bir unicornum. Ben bir unicornum. Bir dakika lan. Benim kanadım yok ki. Bir dakika lan, benim kanadım yok ki. Aa, yeni topum nasıl beyler? Cristiano, Cristiano, Cristiano geldi. Cristiano, Cristiano, Cristiano vurdu ve gol. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ne yapıyorsun oğlum? Cin misin? Cristiano Ronaldo dönüyor etrafında. Su. Arkadaşlar eğer ki dudağınızı fuck you diyecekmiş gibi ayar, tam harfini diyecekmiş gibi ayarlayın. Bakın duvara yaklaşın. İzleyin size. Roket sesi. Çok güzel. Ses çok güzel. İşte belli otuz altı buçuk ayak. Şimdi seni ütüleyeceğim canım benim. Niye? Ben kıyafet miyim? Sus. Olamaz, ütüleniyorum. Bir dakika. Şöyle koyalım bunu. Şöyle güzelce. Olamaz, ütüleniyorum. Ütülendiğim olamaz, yeniyorum. Ben seni söndürürüm. O nasıl olacak? Bir ters ütülem. Allah'ım yarabbim. Şimdi tersten ütüleme var.
Direkt bunu. Balon. Balon. Evet, balon oynayacağız. Evet, balonla oynayacağız şimdi. Çekiyorsa güzel. Küçükken balonları hoşta çekiyorumdur. Bir dakika. Balon almam lazım. Balon. Küçükken balonla roşta çekiyorumdur. Küçükken balonla sektirme yapıyorum roşlarken kendimi sandığım max kişilik. Cristiano, Cristiano top aldı. Cristiano, Cristiano, Cristiano. Cristiano, Cristiano, Cristiano. Cristiano, Cristiano, Cristiano elle oynuyor. Ama Cristiano.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Cristiano, Cristiano, Cristiano bir göğüs, Cristiano bir ayak, Cristiano sol buçuk, Cristiano, Cristiano elle ne yapıyorsun Cristiano? Cristiano neyse Cristiano roştum çek artık Cristiano, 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 gol, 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 Cristiano Ronaldo. Tüm paraları sökün sesini yaşlı bırak. Hareketlere bak hareketlere. Cristiano oğlum seni sattım. Bu da benim kedim bakın. Animci boke. Animci boke. Abi ne olur bir şey yapma abi. Abi. Animci boke. Animci boke. Bakın animci boke. Animci boke. Anime boke. Gidiyorum lan şimdi. Vur bana bu arada.
Cristiano topu attı. Cristiano. Cristiano ağzına sıçayım. Cristiano topun ayağını. Cristiano topu sektiriyor. Cristiano topu ayağında. Cristiano vursana. Cristiano. Cristiano hava atacağım diyor. Cristiano hava atacağım diyor. Cristiano. Cristiano. Cristiano hadi artık. Cristiano. Cristiano gol. Gol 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 gol. Beni yere düşürmeme challenge. Şu arkada bir şarkı yapmış. Böyle bir hoş bir koyuyormuş. Ezi yapıyorlar bir de Ronaldo'yla alakalı bana. Arkadaşlar düşünsenize. Böyle balon alıyorsunuz, tamam mı? Böyle balon alırken yukarı atıyorsunuz. Sonra tam roşunu çektiğiniz anda biri size edit koyuyor böyle. Ronaldo'nun ayağını bir topa vuruyor, böyle gol oluyor. Siz böyle tam şu sevinci yaptığınızda Ronaldo'nun aynı sevinci yaptığını editliyorlar. Uf. Var ya kendini editte görsen öyle bir gaza gelirsin ki. Götün kalkar yani. Bu arada niye bu kadar kısasın diye sorarsanız. Arkadaşlar e, dördüncü sınıf olmama rağmen neden bu kadar kısayım onu anlamıyorum. Ve dokuz yaşındayım yani. Bu nasıl oluyor birader? kırk üç yaşında gibi gözüküyorum ama. Yani kırk üç yaşında gibi gözükmüyorum. beş yaşında gibi gözüküyorum. Bu ne oğlum? Bizim arkadaşlarımız. Bak bizim erkeklerde boy farkı şu bak. Bir tanesi şu deve gibi, tamam mı bak. Bir tanesi on bir yaşında. Gerçekten bizim sınıfta on bir yaşlı biri var. Böyle Nevres diye Suriyeli. Çocuk şu kadar boyda falan. Bayağı yukarıda yani, biraz daha zıplamam gerek bak. Çocuk şu boyda falan. Bizim Yağız var şu boyda. Bizim Aras var şu boyda. Aras bu boyda. Ben bu boydayım normal. Demir de var. Demir şu boyda. Yağız'ı şimdi göstereyim. Yağız bu boyda. Nevres de şu boyda arkadaşlar. Yani şu boyda falan Nevres. Toprak diye bir arkadaşımız da var. O da bizden bir böyle üç beş santim büyük, şu kadar falan. Alp diye bir arkadaşımız da var bizim. Benimle aynı boyda sayılır ama biz bir iki santim büyük olduğu için şu şekilde gösterebilirim. Ayak ucundayım şu anda ama birazcık. Bakın benim boyum bu. Alp'in boyu ise bu. Yani bayağı yakınız. Rüzgar diye biri de var bizde. Rüzgar'ın boyu bak şu kadar. Rüzgar'ın boyu bu kadar. Arkadaşlar bizim erkekler grubu çok manyak bir grup. Hatta bir keresinde ben Rüzgar'ı yumruklamaya kalkmıştım ya. Böyle topa çeviriyorduk, tamam mı? Yiğit var. Ay bu arada Yiğit de var. Yiğit var. Alp var. Ee, sonra Osman Kuşkoman geldi ama bizim sınıftan değil, yan sınıf.
Neyse. İşte o sırada Rüzgar böyle benimkinin üstüne koyuyor falan, oyunu bozuyor böyle. Arkadaşlar. İşte sonrasında Rüzgar böyle topu hocaya böyle benimkinin sürekli üstüne koyuyordu. Başkalarınkini de rahatsız ediyor arkadaşlar. Tamam mı? İşte bu Rüzgar sonra benimkini de koydu. Tabii ben de sinirleniyorum. İkide bir koyup koyup duruyor. Benim sinirimi bilen, bilenler bilir. Arkadaşlar. Böyle Rüzgar'a yumruğu bir çaktım, çocuk yere düştü. Alp arkadan beni tutmaya çalışıyor. Ben oradan Alp'e tekme çakıyorum böyle iki, iki tane. İşte sonrasında Yağız falan gülmeye başladı. Bir de din hocası var, tamam mı? Ben içimden evet besmele bir çektim. Sınıfın ortasında bir yeter diye bağırdım var ya. Hoca dahil bak sinirden ağlıyorum. Hoca dahil geldi bak. Hoca istersen bir git elini yüzünü yıka dedi bak. Hocanın ağzıma sıçması gerekirken din hocası olduğu için çok kızmadı. Yani çok şükür din hocasıydı, yoksa bizim öğretmenimiz olsaydı, din hocası olmasaydı biz sıçtık aga, ben öyle bir şey desene mi? Şu anda müdürün odasında okuldan atılma performansları sergiliyordum. O yüzden iki din dersi yaşandı bu olay, yoksa ben sıçmıştım. Bebek gibi öğretmene söylemek zorunda kalacaktım. Kendim halledemeyecektim. Tabii sonrasında herkes soruyor, soruyor böyle. Ayaz sakinleşti mi, Ayaz iyi misin falan diye soruyorlar. Ben de sesimi çıkarmıyorum. Arkadan Yağız böyle bir gülüyor var ya bak. Yağız'ın sınıfın ortasında bir yeter diye bağırdım. Yağız ayakta tam teneffüs çaldığı anda bak. Yağız'ın götüne tekme şöyle bir koydum ama ben de tabii yere düştüm o anda bak. Tekme şöyle tam koyduğum anda ayağım kaydı böyle yere düştüm. Hı.
Bitti mi?
Bir dakika. İşte arkadaşlar öyle oldu. Hadi görüşürüz. Bir dakika. Bay bay.